Günaydın TRT Haber ve TRT Radyo Haber'den iyi sabahlar. 11 Mayıs 2022 Çarşamba bugün saatler 7'yi gösteriyor ve dün bugün de yine yaklaşık 2,5 saat boyunca karşınızda olacağız. Ülkemizden ve dünyadan öne çıkan başlıkları aktaracağız. Bir dünya medya köşesinde gazetelere, ilk sayfalara, manşetlere birlikte göz atacağız. Dop dolu bir 2,5 saat yine sizi bekliyor. Güne birlikte başlıyoruz. Hoş geldiniz programa. Bir dünya medya köşesiyle başlayalım yine her zaman olduğu gibi gazetelere bakalım, ilk sayfalara. Akşam gazetesiyle başlayacağız. İlk sayfada hangi haberler var? Hemen darbe anayasasından kurtulacağız başlığıyla başlayalım. Başkan Erdoğan Danıştay'ın kuruluş yıl dönümü törenlerinde sivil özgürlükçü anayasa sözünü yineledi. Milletimiz Türkiye-Kazakistan ilişkileri açısından önemli bir görüşme gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev'le Beştepe'de bir araya geldi. İki ülke arasındaki diplomatik ilişkilerin 30. yılında gerçekleşen ziyarette çeşitli alanlarda 15 anlaşma imzalandı. Ticaret hacminin artırılması başta olmak üzere iki ülke arasında yeni işbirliği alanları değerlendirildi. Evet, devam ediyoruz. Yine gazetelerdeyiz. İlk sayfalara bakmayı sürdürüyoruz. Evet, Akşam gazetesinde yine farklı başlıklar var. Döviz hesabını bozana faiz %0,8'inde yer alan Cumhurbaşkanı Erdoğan konut sektörünü canlandıracak 3 yeni kredi destek paketi açıkladı. İlk kez ev sahibi olacaklara, projeleri yarım kalan inşaat firmalarına, TOKİ aracılığıyla ev almak isteyen dar gelirlilere düşük faizle uzun vadeli kredi verilecek. Uzmanlara göre atılan bu adım konut sektöründe talep ve arzı artıracak. Evet, fırsatçılar yine iş başında. İkinci elde fahiş artış başlığı Akşam gazetesinde ilk sayfada sağ sütunda uygun faizle konut müjdesi sonrası fırsatçılar ev fiyatlarını yükseltti değerli izleyenler. Nisan sonunda 1 milyon düşük faizli kredi açıklamasının ardından söylediğimiz gibi fırsatçılar satışa çıkardıkları konut fiyatlarını yükseltti. Bir ilan sahibi Cumhurbaşkanı açıklamasının üzerinden bir saat bile geçmeden satmak istediği evin fiyatını tam 850 bin lira artırdı. Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati konut finansman projesinin açıklanmasının ardından konut fiyatlarında yaşanan fahiş fiyat artışlarını çok yakından takip ettiklerini belirtti. Asla müsamaha göstermeyeceğiz dedi. Evet, devam ediyoruz. Yine bir başka gazete Sabah. Sabah gazetesinde hangi başlıklar var? Manşetle başlayalım. Sivil anayasayı Mutlaka yapacağız. Cumhurbaşkanı Erdoğan Danıştay'ın 154. kuruluş yıl dönümü töreninde bir kez daha özgürlükçü anayasa vurgusu yaptı. Yeni anayasa çalışmalarının muhalefetin süreci tıkayan uzlaşmaz tavrı sebebiyle akamete uğradığını söyledi. İmkan bulduğumuzda ülkemizi sivil ve kuşatıcı bir anayasaya mutlaka kavuşturacağız dedi. Evet, devam ediyoruz. Sabah gazetesinde işte yerli ve milli pasaport başlığı yer alıyor sayın seyirciler. Cumhurbaşkanı Erdoğan detaylıca. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli sığınmacılarla ilgili provokatif paylaşımlara tepki gösterdi. Çatışma ortamı sona erince sığınmacıların kendi rızalarıyla Suriye'ye geri dönüşlerinin sağlanacağını belirtti. Devlet Bahçeli ama hiçbir masumu elinde hançerle bekleyen cellatlara teslim etmeyeceğiz dedi. Devlet Bahçeli'nin bir eleştirisi de bayramda Karadeniz turuna çıkan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu'na yönelikti. Mecliste gündem Suriyeli sığınmacılardı. Partisinin grup toplantısında konuşan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu sığınmacılar konusunda toplumsal tepki oluşmuşsa bu çok tehlikelidir dedi. Sağduyu çağrısı yaptı. Evet, geçelim Yeni Birlik gazetesine. İlk sayfada hangi başlıklar var bakalım. Yeni Birlik'in ilk sayfasında Avrupa Birliği'nden Suriyeliler için 1 milyar avro ek kaynak. Sürmanşetten verilen haber, logonun üstünde Avrupa Birliği, bakacağız ayrıntılara. Belçika'da çeşitli ülke ve uluslararası kurum temsilcileri Suriyeli sığınmacılara yardım konulu konferansta bir araya geldi sayın seyirciler. Avrupa Birliği bu yıl 1 milyar avroluk ilave destek sözü verdi. Birlikten yardımların Suriye'nin kuzeyine ulaştırılmasında Türkiye ve diğer ülkelerle birlikte çalışacağız açıklaması geldi. Evet, devam edelim yine manşette yargıda usta çırak sistemi haberine bakalım. Cumhurbaşkanı yargıdaki hakim ve savcı. Evet, böylece bir dünya medya köşesinin ilk kısmını bitirdik. Dün bugün devam ediyor. İstanbul'a gidelim şimdi. Yol ve hava durumunun detaylarını alacağız. Abdülvahap Kartal karşımızda. Günaydın Abdülvahap, söz sende. Abdülvahap Kartal'a teşekkür ediyoruz. İstanbul'dan yol ve hava durumuyla karşımızdaydı. Evet, mevsimlerden bahar yaşanıyor. Van, Siirt, Şırnak ve Bitlis'te ise kar yağışı görüldü sayın seyirciler. Tendürek ve Karabet geçidinde sürücüler zor anlar yaşadı. Hayvanlarıyla kırsalda mahsur kalan aileler ekipler tarafından kurtarıldı. Tipi ve soğuk hava nedeniyle 30 küçükbaş hayvan öldü.
Sayın seyirciler, kaptan olarak görev yaptığı gemiden denize düştükten 66 saat sonra Bali açıklarında balıkçılar tarafından kurtarılan Erhan Seçkal yurda döndü. Hakkari'de otomobille minibüsün çarpışması sonucu biri polis, iki kişi hayatını kaybetti, 5 kişi yaralandı. Kilis'te motosikletin çarptığı yaya olay yerinde can verdi. Sürücü ise ağır yaralandı. Yurttaki diğer kazalarda da 9 kişi yaralandı. Amasya'da yangın çıkan iki evde sayın seyirciler büyük çapta hasar oluştu. Dumandan etkilenen bir kişi tedbir amaçlı hastaneye kaldırıldı. Amasya'nın ziyaret beldesi İstanbul Kadıköy'de 3 hırsız bir kafeye ait klima motorlarını çaldı. Hırsızlık anı güvenlik kameraları an be an kaydetti. Atık ayçiçek yağları yeniden piyasaya sürülüyor. Kesik sütlerden peynir yapılıyor. Uzmanlar vatandaşı sayısı artan sahte ürünlere karşı uyarıyor. Karşılaştıkları bu ürünlerin mutlaka şikayet edilmesini öneriyor. Haberi izleyeceğiz. Kısa bir ara var. Saat başında buradayız. Günaydın, yeniden merhaba. TRT Haber ve TRT Radyo Haber'den iyi sabahlar. 11 Mayıs 2022 Çarşamba bugün. Saatler 8 oldu. Dün bugün devam ediyor. İkinci bölümle karşınızdayız yine. Önemli gündem başlıklarını aktaracağız hem ülkemizden hem dünyadan. Bu bölümde de bir dünya medya köşesinin ikinci kısmı olacak. Gazetelere, ilk sayfalara bakacağız. Yine dop dolu bir program sizi bekliyor. Hoş geldiniz efendim dün bugüne. Gazetelerin ikinci kısmında ilk gazetemiz Milliyet'le başlayalım ve ilk sayfaya bakalım. 5 soru 5 cevapla konutta yeni fırsatlar manşetteki haber ve yanında da kuşatıcı bir... Evet, Erdoğan Danıştay'ın 154. kuruluş yıl dönümü töreninde bir kez daha özgürlükçü anayasa vurgusu yaptı. Yeni anayasa çalışmalarının muhalefetin süreci tıkayan uzlaşmaz tavrı sebebiyle akamete uğradığını söyledi. İmkan bulduğumuzda ülkemizi sivil ve kuşatıcı bir anayasaya mutlaka kavuşturacağız dedi. Evet, Milliyet Gazetesi'nde bir başka başlık Ukrayna'dan kritik hedef Odessa. Ukrayna saldırıları sürüyor. Çatışmalar ülkenin doğusundaki Donbas bölgesinde şiddetlendi. Birleşmiş Milletler Ukrayna'daki sivil kayıpların resmi rakamın çok daha üzerinde olduğunu duyurdu. Amerika Birleşik Devletleri'nden de Rusya Ukrayna'da uzun süreli çatışmaya hazırlanıyor açıklaması geldi. Ve devam ediyoruz. Bir başka başlık, kraliçe yerine tacı katıldı. İngiltere Kraliçesi 2. Elizabeth her yıl katıldığı İngiltere Parlamentosu'nun Elizabeth parlamentonun açılışına katılamadı sayın seyirciler. Bir süredir sağlık problemleri yaşayan kraliçenin yerine en büyük oğlu Galler Prensi Charles vekalet etti.
Evet, bir sıcak gelişmeye aktardık. Yine gazetelere devam edeceğiz. Yeni Şafak gazetesinde ilk sayfada hangi başlıklar var hemen bakalım. Manşet: konuta hareket gelecek. İstanbul inşaatçılar ve dar gelirliler enflasyon tahribatından korunacak. Çalışma için gözler Temmuz ayında yaklaşık 6,5 milyon memur ve memur emeklisini ilgilendiren 3600 ek gösterge düzenlemesinde ise sona yaklaşıldı. Detaylar Mayıs ayı sonunda belli olacak. Evet, devam edelim. Türkiye Gazetesi'ndeyiz. İlk sayfaya bakacağız. Hemen logonun altındaki başlıklara bakalım. Memur ve emekli enflasyon zammı. Etkileyenlere caydırıcı cezalar yolda. Açıklamayı Adalet Bakanı Bekir Bozdağ yaptı. Bu iki suçta hapis cezaları 1 yıldan 3 yıla kadar olacak şekilde düzenlenecek. Suçun nitelikli hallerinde cezalar yarı oranında artacak. Yeni düzenlemeyle bu suçlarda tutuklama kararı da verilebilecek. TUSAŞ bünyesine kattığı yeni mühendisleri önce geliştirme programını alıyor sayın seyirciler. 50'şer kişilik gruplara ayrılan yeni mezun mühendisler kendi İHA'larını üretip uçuruyorlar. Program sayesinde mühendislerimiz önemli projelere başladıklarında performansları çok daha yüksek oluyor. Ve böylece bir Dünya Medya köşesini bitirdik ancak programımız tüm hızıyla devam ediyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank, Kazakistan'la ticaret hacmini 10 milyar dolara çıkarmayı hedeflediklerini belirtti. Türkiye'nin teknoloji ve inovasyon tecrübesini Kazakistan'la paylaşmayı önemsiyoruz dedi. Okul kütüphanelerinin zenginleştirilmesi için protokol imzalandı. İlk aşamada 150 bin kitap okullara gönderilecek. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Türkiye'de kütüphanesi olmayan aktif okul kalmadığını söyledi. Milli Eğitim Bakanlığı İş Sağlığı ve Güvenliği Haftası'nda okullarda iş kazalarını önlemeye yönelik uygulamalı eğitimler verdi. Meslek liseliler atölyelerde kaza senaryolarıyla iş sağlığı ve güvenliği noktasında alınması gereken önlemleri deneyerek öğrendi. İletişim Başkanlığı ile Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından Antalya'da düzenlenen Uluslararası Genç İletişimciler Forumu sona erdi. 13 ülkeden 100 öğrencinin katıldığı forumda iletişim alanının profesyonelleri geleceğin iletişimcilerine deneyimlerini aktardı. Gençler kendilerine yeni bakış açıları kattı. Ankara Üniversitesi bünyesinde yayın yapan Radyo İLEF 40. yaşını kutladı. Kutlamaya katılan Ankara Üniversitesi Rektörü Necdet Ünüvar, radyonun ilgiyle dinlendiğini söyledi.
Yayın hayatına 8 Mayıs 1942'de kapalı devre yayınlarla başladı. Kısa sürede üniversite gençlerinin ve Ankara'nın en sevilen radyoları arasına girmeyi başardı.
Ankara Üniversitesi İletişim Fakültesi radyo yayıncılığında 40. yılını kutladı. Kutlamaya Ankara Üniversitesi Rektörü Necdet Ünüvar da katıldı. Radyo İLEF'in ilgiyle dinlendiğini söyledi.
Radyo İLEF çok dinleniyor. Radyo İLEF'in dinlendiğine dair arkadaşlar bana bir yorum yaptılar ilk rektörlüğüm döneminde. Bana çok inandırıcı gelmedi. Bir Özbekistan resepsiyona gittiğim zaman beni işte Özbekistan Büyükelçisiyle bir arkadaşım tanıştırmaya başladığı zaman Büyükelçi bana sarıldı. Bu benim dedi rektörüm dedi. Ben dedi her sabah dedi Radyo İLEF'le güne başlıyorum.
Ankara Üniversitesi bünyesinde yayın yapan Radyo İLEF'in 120'den fazla ülkede dinleyicisi bulunuyor. Arşivinde 16 binden fazla parça bulunduran radyoda 40 ayrı dilde müzik yayını yapılıyor. İnternet üzerinden dinlenilen Radyo İLEF dinleyici sayısını her geçen gün artırıyor.
Banu Ömür Çölaşan, çeşitli yenilikçi projeler geliştiren bir eğitimci. Matematiği sevdirmek için yoğun çaba harcadı. Önce tiyatro piyesi yazdı, ardından da bir mobil oyun tasarladı. Derslerin gayet eğlenceli geçtiğini belirten öğrencileri ise hallerinden çok memnun. Contemporary İstanbul Sanat Sezonu'nu Yeni Çağdaş Sanat Fuarı Bloom'la açıyor. Fuar 15 Mayıs'a kadar Tersane İstanbul'da sanatseverleri ağırlayacak. Fransa 16 ve 19. yüzyıllar arasında sömürgecilik faaliyetleri sırasında köle ticaretinin de baş aktörlerinden oldu. Ucuz iş gücünden faydalandı, köleleri savaşlarda ön saflara kullandı. İnsan hakları ihlalleriyle beslenen kölelik geçmişi ise unutulmadı. Fransa'nın köle emeğinden elde ettiği haksız servetin 300 yıllık karanlık tarihi Gizem Şahin'in dosya haberinde izleyeceğiz. Kısacık bir aranın ardından saat başında dün bugün 3. bölümüyle devam edecek. Yeniden merhaba TRT Haber ve TRT Radyo Haber'den iyi sabahlar. 11 Mayıs 2022 Çarşamba bugün saatler 9 oldu. Dün bugünün 3. bölümüyle karşınızdayız. Hoş geldiniz tekrar programa. Cumhurbaşkanı Erdoğan Danıştay'ın 154. kuruluş yıl dönümü töreninde bir kez daha özgürlükçü anayasa vurgusu yaptı sayın seyirciler. Yeni anayasa çalışmalarının muhalefetin süreci tıkayan uzlaşmaz tavrı sebebiyle akamete uğradığını söyledi. İmkan bulduğumuzda ülkemizi sivil ve kuşatıcı bir anayasaya mutlaka kavuşturacağız dedi. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, Suriyeli sığınmacıların gönüllülük esasıyla yurtlarına dönmeleri en önemli gündem maddesi olmalıdır dedi. Suriyelilerin dönüşü konusunda hükümetin politikalarına destek vereceklerini söyledi. Devlet Bahçeli yabancı düşmanlığıyla siyaset yapanlara da tepki gösterdi.
Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırıları sürüyor. Çatışmalar ülkenin doğusundaki Donbas bölgesinde şiddetlendi. Birleşmiş Milletler Ukrayna'daki sivil kayıpların resmi rakamın çok daha üzerinde olduğunu duyurdu. Amerika Birleşik Devletleri'nden de Rusya Ukrayna'da uzun süreli çatışmaya hazırlanıyor açıklaması geldi. Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi Ukrayna için yaklaşık 40 milyar dolar değerindeki ek yardım paketini onayladı. Tasarının Senato'daki oylamasının ilerleyen günlerde yapılması bekleniyor. Avrupa Birliği ilk kez devlet olarak Rusya'ya hedef aldı ve Moskova'ya ortak bir kınama mesajı gönderdi. Litvanya'da Rusya'nın Ukrayna'ya karşı savaşını soykırım olarak tanıdı. Amerikan Başkanı Joe Biden enflasyon oranlarındaki artışa işaret etti. Koronavirüs salgınını ve Ukrayna-Rusya savaşını enflasyona gerekçe gösterdi. Uluslararası Kredi Derecelendirme Kurulu Fitch de Çin'deki salgın tedbirlerinin küresel enflasyon endişelerini artıracağına dikkat çekti. Eski Amerikan Başkanı Donald Trump'a Twitter yolu yeniden açılıyor. Twitter'ın yeni sahibi Elon Musk yasaklama kararının bir hata olduğunu söyledi. Trump'a yönelik yasağı kaldıracağını açıkladı. Çin'de sert salgın önlemleri sürüyor. Şangay'da bir fabrikada pozitif vaka çıkınca işçiler karantinaya girmemek için fabrikadan kaçtı. O anlar kameralarca kaydedildi. Önlemler üretim ve tedarik sektöründe de ciddi sorunlara neden oluyor. Tesla'nın kentteki üretim tesisi tedarik zincirindeki aksaklıklar nedeniyle durma noktasına geldi. Güney Amerika ülkesi Ekvador'da. Sayın seyirciler, İstanbul Bahçeşehir'de İSKİ'ye ait isale hattında patlama. Devam edelim. Yaşam alanı Şanlıurfa'dan 450 kilometre uzakta Mersin'de bulundu. Vatandaşların bitkin halde bulduğu ova ceylanı tedavisi yapıldıktan sonra ana yurduna gönderildi. Devam edelim. Yaşam alanı Şanlıurfa'dan 450 kilometre uzakta Mersin'de bulundu. Vatandaşların bitkin halde bulduğu ova ceylanı tedavisi yapıldıktan sonra ana yurduna gönderildi. Koruma altındaki Van kedilerinin sayısı artıyor. Van'daki kedi villasında 100 yavru dünyaya geldi. Yavrular özel odalarda büyüyor. Yıl içinde yeni yavrular da bekleniyor. İstanbul'un Fatih ilçesindeki Berber Müzesi'ne gideceğiz şimdi sayın seyirciler. 35 yıldır berberlik yapan Murat Sevim bundan 7 yıl önce berber dükkanını müzeye dönüştürdü. O müzede berberliğe dair adeta yok yok işte nostalji kokan o berber müzesi geliyor ekrana.
Evet, bu son haberimizdi. Şimdi yine hatırlatmamızı yapalım. TRT Haber'de haber nöbeti gün boyu devam ediyor. Saat başı bültenlerimizle bir seçeneğimiz de trthaber.com internet sitemiz sayın seyirciler, yine güncel haberlerle, en son gündem başlıklarıyla dolu ve bir sayfa örnek olarak da ekranda şu anda Kazakistan'la ticaret hacmi 5 milyar doları aştı başlığı ilk sayfada yer alıyor. Gece müzik yayın saati uzatıldı. Fırsatçılara müsamaha göstermeyeceğiz. Bakan Nebati'nin açıklamaları var. Yine spor başlıkları var. Türkiye Kupası'nda ilk finalist Kayseri Spor. İsrail askerleri El Cezire muhabirini öldürdü. Yine dış gündem başlıkları var. İngiltere'de 59 yıl sonra bir ilk yaşandı. Türkiye, dünya, ekonomi, spor, yaşama dair tüm başlıklar trthaber.com'da. Evet, bu hatırlatmayı yaptıktan sonra bugünlük, dün bugünü noktalıyoruz. Tüm ekip arkadaşlarım adına bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yarın sabah 7'de yeniden karşınızda olmayı ümit ediyoruz. Saniyeler sonra da Ekonomi 7/24'te Gülçin Üstüncan ve kıymetli konuğu ekranlarda olacak. Hoşçakalın efendim, sağlıcakla kalın.